Ukrayna ve Rusya arasında ipler giderek gerilmeye başladı.
Rusya saldırmaya bahane arıyor.
Hiçbir senaryodan korkmuyoruz. Kimseden, düşmandan korkmuyoruz.
Мы должны понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав.
Ukrayna sınırında yüz binin üzerinde asker konuşlandıran Rusya'dan gözdağı gibi bir hamle daha geldi.
Ukrayna'nın doğu sınırında şu anda yüz bin Rus askeri bulunuyor ve Rusya bu sınır boyunca sahra hastaneleri kuruyor ve bu da olası bir savaşa hazırlık gibi görünüyor. Ukraynalı askerler savaşa hazırlandıklarını söyleyerek sadece izliyor ve bekliyorlar. A B D elçilik personeli ailelerinin Ukrayna'dan ayrılması için talimat gönderdi. İngiltere'de zorunlu olmayan tüm personellerini Ukrayna'dan çekti. Ve şimdi A B D, NATO ve çeşitli Avrupa ülkeleri Ukrayna ordusuna tonlarca silah ve mühimmat göndermeye devam ediyor. Hatta bölgeye birkaç bin NATO askeri de eğitim amacıyla gönderilmiş durumda. Burada tansiyon giderek yükselmeye başladı. Rusya ve Batı, Cenevre ve Brüksel'de bu konuyu müzakere etmeye çalıştılar. Ancak bir sonuç çıkmadı. Rusya'ya giden Avrupa liderleriyle Putin resmen dalga geçti. Avrupa Komisyonu Başkanı, Rusya Ukrayna'ya karşı daha agresif adımlar atarsa bunun bedeli ağır olacak ve sonuçları da çok ciddi olacaktır dedi. Bu öngörülemeyen, korkutucu, gaddar bir nokta ve ufacık bir kıvılcım çok ağır bedellere yol açabilir. Burada neler olduğunu açıklamak istiyorum ama önce size bunun sadece tipik coğrafi bir davranış olmadığını göstermek istiyorum. Bu sadece haritada açıklanabilecek şeyler. Rusya'nın neden yüz bin askerle Ukrayna'nın doğu sınırında savaşa hazır bir şekilde beklediğini anlamak için Rusya'yı ve tüm bu bölgeye hakim olan Rus İmparatorluğu'ndan Sovyetler Birliği'ne kadar çağlar boyunca neler olduğunu anlamalısınız. Bildiğiniz gibi Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan bir yılında dağıldı ve burada gerçekten anlamanız gereken şey Rus medeniyet tarihinin bir adamın beynine nasıl aktarıldığı ve bu adam Vladimir Putin. Bu bölgesel hakimiyet ve büyük güçler arasında mücadele hakkında bir hikaye ama aslında Vladimir Putin'in gerçekten ne istediğiyle ilgili bir hikaye.
Ukrayna sınırında yüz binin üzerinde asker konuşlandıran Rusya.
Rusya saldırmaya bahane arıyor.
Birkaç ay önce Rusya Ukrayna sınırına giderek daha fazla asker göndermeye başladı. Ukrayna ve Rusya arasındaki şu devasa sınıra. Rusya askeri bir tatbikat yaptığını söyledi ama dünyanın geri kalanı buna kesinlikle inanmadı. Bu Kuzey Amerika, Avrupa ülkelerinin pek çok farklı konu hakkında konuşmak için bir araya geldikleri ve büyük toplantıdan hemen önceydi. Yani bu ülkelerin daha önce diplomatik zirvelerde yaptıkları şeyler gibiydi.
Ancak kısa süre sonra Rusya'nın saldırgan tavrı ve Ukrayna sınırına yüz bin asker yerleştirmesi nedeniyle tüm zirvenin ana konusu haline geldi. Yani
Rusya, Ukrayna sınırında ne yapıyorsun toplantısına dönüştü.
Görüşmeden önce Putin çıkıyor ve Batı'ya bazı şartlar öne sürüyor. Putin'in zirve için talepleri şunlardı. Birincisi, A B D, Kanada ve Avrupa arasında bu büyük askeri ittifak olan NATO'nun genişlemeyi derhal bırakması. Yeni üyelere kesinlikle izin vermemeleriydi. İkincisi, NATO'nun tüm birliklerini Doğu Avrupa'dan tamamen çekmesiydi. Temel olarak Putin, Doğu Avrupa ülkeleriyle Batı'nın herhangi bir siyasi ve askeri işbirliği yapmasına kesinlikle karşıyım diyor. Üçüncü olarak Putin, Amerika'nın Doğu Avrupa'daki müttefiklerini nükleer silahlarla korumama sözü vermesini talep ediyor. Bunlar Putin'den gelen şimdiye kadarki en saçma talepler gibi. Putin bu taleplerle yol yapma değil, tarafları iyice kutuplaştırıyor. Bir nevi talepleri karşılanmazsa Ukrayna'yı işgal edeceğini ima ediyor.
Putin'in NATO zirvesinde öne sürdüğü şartlarla biz aslında Putin'in gerçek niyetinin ne olduğunu çok iyi anlayabiliriz.
Ancak Putin'in niyetini kavramak için önce NATO'nun ne olduğunu anlamalısınız ve eskiden Rusya ve Ukrayna'nın ne olduğunu. Burada modern Rusya'nın Kiev'de aslında günümüz Ukrayna'sıyla nasıl bağlantısı olduğunu açıklayalım. Başka bir deyişle günümüz Rusya'sının tarihsel kökeni Ukrayna ile birdir. Bu yerler birlikte büyüdü ve sonunda Sovyetler Birliği olarak adlandırılan aynı mega imparatorluğun bir parçası oldular. Sadece tarihlerinde ve kültürlerinde değil, ekonomilerinde, politikalarında da derinden iç içeydiler.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra elliler, altmışlar, yetmişler, seksenler hep iç içe ve beraberlerdi.
Ve sonrasında NATO, Sovyetler Birliği'nin başına bela olmaya başladı. NATO yani Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü. Bu, tüm bu ülkeler arasında Sovyetler Birliği'ni genişlemekten ve dünyayı ele geçirmekten caydırmak için yapılan askeri bir ittifaktı. Ama hepimizin bildiği gibi Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan bir yılında dağıldı ve Ukrayna dahil birçok Sovyetlere bağlı ülkeler bağımsızlıklarını ilan ettiler. Yani artık büyük bir ülke bloğunun parçası değillerdi. Ancak sınırın tamamen bölünmüş olması bu kültürel bağların gerçekten koptuğu anlamına gelmez. Örneğin Sovyetler Birliği'nin çöküşü sırasında Sovyet lideri olan bu adam Gorbaçov, Ukraynalı bir anne ve Rus bir babanın oğluydu.
Dolayısıyla Ukrayna'yı Rusya'dan ayrı görme düşüncesi konusunda bir isteksizlik vardı. Birçok yönden iki ülkede birdir.
O dönemde Sovyetlerin dağılmasını kabul etmeyen başka bir Rus daha vardı. Sovyet sonrası Rusya'nın saflarında yükselmeye başlayan bu genç istihbarat subayı Vladimir Putin.
Putin'in iki bin beş yılında Sovyetlerin çöktüğünü anlattığı bir konuşmada önemli bir alıntı var. Sovyetlerin dağılmasıyla alakalı yirminci yüzyılın en büyük felaketi ve Rus halkına gelince gerçek bir trajedi halinde on milyonlarca yurttaş kendilerini Rus toprakları sınırlarının ötesinde buldu. Bu Putin'in konuyu nasıl çerçevelediğini bizlere gösteriyor aslında. Yani Sovyetler Birliği Putin'in zihninde bir bütündü.
Ve yıkıldıktan sonra ana vatanın parçası olan tüm bu devletler artık Rus topraklarının sınırları dışındaydı. Putin böylelikle Sovyetlerden ayrılan ülkelere aslında nereye ait olduklarını göstermekteydi ve Batı demokrasi ve kapitalizm ideolojilerini satarak onları NATO denilen askeri ittifaklarına katılmaları için ikna etmeye çalışmaktaydı. Bu ülkeleri tek tek NATO saflarına çekiyorlardı. Bazıları da Avrupa Birliği üyesi oluyordu. Ve Putin bundan nefret ediyordu. Yıllar geçtikçe bu olmaya devam ederken Putin Rus kurumlarında giderek güçlenmeye başladı. Rakiplerini tek tek susturdu ve içindeki gücü yavaş yavaş pekiştirdi. Ve son birkaç yılda kendisine meydan okuyabilecek herkesi etkili bir şekilde susturdu. Herhangi bir kurum, herhangi bir mahkeme veya herhangi bir siyasi rakip direkt susturuldu. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana onlarca yıl geçti. Ancak Putin daha fazla güç kazandıkça etrafına hala Soğuk Savaş, Sovyet ve Slav İmparatorluğu idealleriyle bakıyor. Bu bölgeyi dış güçler tarafından parçalanmış büyük bir blok olarak görüyor. yirminci yüzyılın en büyük felaketi ve Putin'e göre bunların en kötü durumu Sovyetler Birliği'nin mücevheri gibi olan Ukrayna'nın Batı bloğunda yer alması. Ukrayna NATO üyeliğine inceden inceye göz kırpıyor. Putin'in en sevdiği Rus mirasına giderek daha az bağlı hale geliyor. Ukraynalıların yarısından fazlası Avrupa Birliği'ne katılmaya hazır olduklarını söylüyorlar. Ülkenin yüzde altmış dördü ise NATO'ya katılmanın harika bir fikir olacağını savunuyor. Ama Putin bunu kesinlikle kabul edemez. Putin burada kendi gerçekliğini inşa ediyor. Ona göre Ukrayna halkını rehin tutan karanlık batılı güçler tarafından kontrol edildiğini yani. Bu yüzden Putin Avrupa ve NATO'ya karşı kabul edilmesi zor taleplerle geliyor ve onların yaklaşımlarını alaycı bir şekilde karşılıyor. Aslında bu yaptığı şey Batı ile müzakere etmeye çalıştık ama onlar istemediler demek. Bu nedenle bir Rus askeri işgali için biraz daha zemin hazırlıyor. Peki Rusya Ukrayna'yı işgal edecek mi? Savaş mı geliyor? Belki, bilmek imkansız. Çünkü her şey bu adamın kafasının içinde. Ancak savaşın yarın olmayacağına dair en iyi argümanları size sunacak olsaydım şunları söylerdim. Birincisi, Ukrayna'daki savaş Vladimir Putin için inanılmaz maliyetli olacaktır. Rusya çok güçlü bir orduya sahip.
Ура!
Ama yine de Ukrayna'nın NATO ve Avrupa tarafından ve Türkiye tarafından desteklenen çok iyi bir ordusu var. Ve Putin'in herhangi bir istila denemesinde oldukça ağır zayiat vereceği gerçek. Ukrayna toprakları oldukça büyük olduğu için tamamını kontrol etmek gerçekten zor olurdu. Şu anda savaşa doğru tehlikeli bir ivme var ve savaşın işleyiş şekli küçük bir kıvılcımla bile diğer tarafın daha büyük ve daha çılgın bir şey yapmasına dönüşebilir. Ve sonra olaya başkaları da karışırsa bir dünya savaşının ortasında kendilerini bulabilirler. Buna eskalasyon denir. Yani adım adım harareti tırmandırma. Ve iki nükleer ülke savaşmaya karar verirse bu oldukça korkutucu olur. Çünkü bu işin gerçekten sınırı yok. En azından şimdilik Putin'in tüm bu bahsettiklerimizden gerçekten ne istediğini daha da iyi anlıyoruz. Belki de bu süreçte Putin hem Amerika hem de Avrupa ülkelerinin tepkilerini ölçüyor olabilir. Şayet Batı'nın tepkisi gerçekten yeterli olmazsa Putin burayı tek lokmada yutmayı deneyebilir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Şayet içerikleri öğretici buluyorsanız videoyu beğenmeyi, ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.